yirmi dört saat boyunca nöbetçi olan eşime hazırlamış olduğum yemek menüsüne birlikte bakalım. Ee, çok güzel bir patatesli kol böreği yaptım. Bunun tarifini profilimde paylaştım. Gerçekten içi dop dolu, dışı çıtır çıtır oluyor. İçi de yumuşacık oluyor. Çok lezzetli bir börek oluyor. Profilimde bulabilirsiniz tarifini. Biz bu ara tereyağlı bulgur pilavına sardık sanırım. Tereyağlı bulgur pilavı gerçekten vazgeçilmezimiz. Biz bir de iri bulguru daha çok seviyoruz. Bu pilavlık bulgur değil, başbaşı bulguru diye geçiyor. E, püre istemişti eşim. Püreyi de cam kavanozun içine alıyorum. Güzelce ağzını sıkıca kapatıyorum. Şimdi bu, bunun da tarifi var profilimde, bulabilirsiniz. Tadı çok güzel ama ben üstünü kalpli yapmaya çalışmıştım. Bir türlü kalpli olmamıştı. Kimse de bana taktik vermedi. Kalpsiz kalpli keki de koyduk. Neyse, sabahtan itibaren menüye bakıyoruz. Patatesli kol böreği. Ara öğün olarak muz, portakal ve kahve. Kahveler önceden vardı. Yenisini almıyoruz. Stoklanmıştık. Öğle yemeğini dışarıdaydı. Akşam yemeği olarak bulgur pilavı, patates püresi ve ton balığı koydum yanına. E, tatlı olarak da bu kalbi olmayan kalpsiz keki koydum. Tekrar minik bir ara öğünde Antep fıstığı. Hazırladıklarıma şöyle son kez bir daha bakıyoruz. E, böreği gerçekten denemediyseniz mutlaka deneyin. Biz o hafta iki kere üç kere yaptık. Yani o kadar çok beğendik. Bir de börek deyişime herkes takılıyor. Hızlı söylemeye çalışıyorum. <laughs> Ben biraz öğüyü özgürleştiriyorum. Detaylara takılırsak ilerleyemeyiz. Tatlı da çok güzel olmuştu. Denemenizi tavsiye ederim. Görüşürüz.